Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, on beş Şubat aşılarımız Denizli Develi Mahallesi, rakım iki yüz. Bakın aşılarımız uyanmış. Artık bunları yarıya kadar poşetleri kesiyoruz. Şu şekilde alttaki gözleri meydana çıkarıyoruz. Bakın. Biraz meydana çıkarıyoruz artık. Bunlar da kurtulsunlar. Ee, dikkat edin, anaç yüzeyine inmiyoruz. Bu önemli. Bakın burada da alt sürgünümüz. Bunu dikkatli bir şekilde açarsanız gayet güzel olur. Şimdi burada başka dikkat çekmek istediğim konu, yoz sürgünlerimiz yeni uyanmaya başlamış daha gördüğünüz gibi. Ee, bunları ne yapıyoruz? Ben şu bir taneyi yedek bırakıyorum. Gerisini temizliyorum. Bu ağacın büyüklüğüne göre daha fazla bırakılabilir. Ben de bunu fazla bırakabilirim. Aşağıdan da bak yenice geliyorlar artık sürgünlerimiz. Hiç gözü olmayan yerlerden sürgünlerimiz çıkmaya başlamış gördüğünüz gibi. Bunlar aşı geliştikçe alttan e, büyüme oranına göre kesinlikle temizlenmeli. Yavaş yavaş temizlenmeli. Bir anda temizlediğimiz takdirde e, anacımız şoka girecektir, strese girecektir, kuruma riskiyle karşı karşıya. Ola ki e, bağlamadan kaynaklı, rüzgardan kaynaklı herhangi bir problem olur. Kırılırsa aşımız, anacımız kuruyacaktır. Ondan emin olun. Teşekkür ederim. Hepinize sevgiler, saygılar.